Gündeme esir olmamanın ilk şartı ondan azade olmaktır. Biz bu batıyla yüzleşmekten, batıya kafayı takmaktan kendimizi öğrenemedik. Sevgili gençler, özellikle üniversite okuyan kardeşlerim, bu entelcilik olayına dikkat edin. Dinin en başı hürmettir. Yani Allah'a hürmet, Resulüne hürmet. Özal gelince dünyaya açıldı toplum. İlk defa insanlar çıkıp Rusya'da, Balkanlar'da iş yapmaya başladılar. bin dört yüz yıllık bütün bu devasa alimler yanlış anlamışlar. Arkadaş doğru anlıyor. Hala Batılıların üçüncü dereceden tekrarcılığını yapıyorsun. Eleştirel de desen Batı'da onu çalıyorsun.
Loris'in katkılarıyla hazırlanan Bi de Buradan Bak başlıyor.
Sevgili dostlar, tekrar merhabalar. Bir de buradan bakta ayda iki kere Allah'a şükürler olsun buluşuyoruz. Aklımıza gelen, genelde dünyayla ilgili, hayatımızla ilgili çok farkına varmadığımız veya duysak bile arkasını pek düşünmediğimiz konuları ben ele almaya çalışıyorum. Kendi bildiğimce. Bazen insanlar tabii e, <laughs> maalesef sosyal medyada ve günlük hayatta kulaktan dolma bilgilere, çok affedersiniz yani okudukları veya bir takım videolarda gördükleri zırvalara kulak verdikleri için bizim de o tarz bir şey söylediğimizi sanıyorlar herhalde. Biz böyle özellikle tek cümlelik hüküm cümleleri falan kurunca tweetlerde e, onlar da kendileri gibi sağdan soldan kopyalayıp yapıştırdığımızı veya birilerinin fikrini zikrettiğimizi, tekrarladığımızı sanıyorlar. Bizde öyle bir şey yok. Ben tamamen kendi bilgi birikimim, tecrübelerim, araştırmalarım sonunda kendi elde ettiğim sonuçları sizle paylaşıyorum. Bütün bu analizlerde temel hedefim şu. Yani dünyayı takip edeceksin, ne olacak? Dünyayı anladık, ne oldu? İşte bugünkü ekonomik sistem nedir? Dünyada savaş riski var mı? Oluyor mu? Türkiye nereye gidiyor? Büyük soruları sormak eğer kendinize ibret almayacaksınız cevaplardan bir işe yaramaz. Boş laf olur. İslam'daki karşılığı malayanidir. Yani faydasız, anlamsız işlerdir. Biz öyle bir entelektüel gargara yapalım diye konuşmuyoruz. Yani öyle olsa bir takım yazarların, çizerlerin, özellikle batılı biliyorsunuz, bizimkiler çok seviyor. O isimleri zikretmeyince çok bozuluyorlar. Ben iki batılı dil biliyorum ama benim ağzımdan kolay kolay öyle batı isimlerini öven vesaire bir şey duyamazsınız. Yani onlardan da faydalanmıyor musun? E, faydalanıyoruz. Fakat karşımızdaki kitlede müthiş bir aşağılık kompleksi olduğu için onu da zikretmektense Müslümanların kıymetini göstermeye çalışıyoruz. Yani ben Müslüman reklamını yapmaya çalışıyorum. Dolayısıyla dünyayı da anlamak, evet kulluğun bir parçası ama öyle efendim e, jeostrateji takip etmek falan filan değil açıkçası. O alanı o olanlar, yani uzmanlığı, mesleği o olanlar için elbette çok gerekli. Diğer insanlar diğer görevlerinden, sorumluluklarından vakit kalıyorsa ilgilenebilir.
Ama herkes için şart değil, açıkça söyleyelim. Böyle kendimizi aldatmayalım. Yani ben en çok haberi ben okuyorum. İşte en çok tweet ben takip ediyorum. Komplo teorileriyle ilgili yerlere giriyorum. O tür videoları seyrediyorum. Demek ki ben dünyayı daha iyi anlıyorum. Diğer insanlar bilmiyorlar. O işin arkasında ne var? Bildiğin gibi değil. Hikayeleri, bunlar boş laflar. Açıkça söyleyeyim. Mahşerde yarayacak işlerle uğraşmak lazım. Orada da bizim önceliklendirme yapmamız lazım. Evet, dünyada bilgi çok, dünyada olay çok, hayatımızda çok, kendi şehrimizde, hatta kendi mahallemizde bile çok fazla. E, o yüzden bir önceliklendirme yapmazsan zaten bunları kuşatamazsın. Yani en önemlisini nereden bulacaksın? Yani bana en yarayanı nedir? E, bunu bulman için işte ölçün olması lazım. Hep vurguladığım şey. Nedir o ölçü? Dinimize göre insanın sorumluluk halkaları var. Yani kendinden başlıyorsun. Kendi nefsine karşı var. Eşine, çocuklarına karşı var. Akrabalarına karşı var. Komşularına, mahallene, şehrine, ülkene, bütün e, Müslümanlara, bütün insanlığa, en genişte bütün kainata, bütün varlıklara karşı sorumluluklarımız var. Ama içten dışa doğru yayılıyor. Yani sorumluluğumuz hangi halkadaysa önceliğimiz o. Önce kendimle ilgili. Kendi bilgini kapat, kendi ahlakını kapat. E kendi dinimizi bilmiyorsun. O ölçüleri otur biraz öğren. Bir sürü saçma şeyle akşama kadar uğraşıyorsun. Sosyal medyada, TikTok'ta, şurada, burada. E lütfen biraz da e, ciddi konularla uğraş. Yani mahşerde işine yarayan işlerle uğraş. E, haram nedir, helal nedir onları öğren. Kendi mesleğinle ilgili kitaplar oku. Bunlar farzdır yani insanın kendi mesleğini en iyi yapması. O yüzden dünyadan bahsediyoruz diye yani biz de böyle uçmuyoruz. E, efendim bütün dünyayı kuşatmışız sanki, hepsi bütün her şeyine hakimiz. Onunla ilgili büyük büyük laflar söylüyoruz değil. Ama bu bizim mesleğimiz ve akademisyen olarak ilgi alanım. Benim için evet halkalardan bir halka ama birçok insan için olmayabilir. Onlar da kınanmaz. O yüzden bu entelcilik olayına da bir son vermek lazım. Yani bizim özellikle seksenli yıllardan sonra bir entelcilik hastalığı çıktı. Özellikle üniversiteye giden taşra kökenli dindar ailelerin çocukları, ilk defa ailelerinde üniversiteyi bitirenler böyle efendim bir iki bir şey öğrenince onu satmaya yöneldiler ve hani kitap okuma, batıyı efendim bilme, eleştirel olsa da, destekleyici olsa da mutlaka batıyla bir şekilde hemhal olmayı büyük bir kıymet addettiler. Bu çok yanlış bir şey. Evet, içine kapalı bir devletti seksenli yıllara Özal'a kadar Türkiye. Gerçekten yarı komünist bir devletti yani. Biz o devri yaşadık. Mesela döviz taşımak yasaktı. Cebinde beş dolarla yakalansan <laughs> hapse kadar gidiyordu. Fiili böyle şeyler vardı. İşte on Kasım günlerinde e, gülmek yasak. Bir takım iş yerleri yasaklanıyordu. Sinemalar kapalı falan filan. Yani her yerde bir törenler var. Her yerde, her zaman törenler var.
Devlet her yerde demir yumruğuyla hazır ama devletin içi çürümüş. E şimdi Özal gelince e, bu işi ilk defa halka açtı ve gerçekten dünyaya açıldı toplum. İlk defa insanlar çıkıp e, Rusya'da, Balkanlar'da iş yapmaya başladılar. Yani fırın kurdular, lahmacun dükkanı açtılar, restoran açtılar. Türkiye'den alıp orada mal satmaya, oradan alıp burada satmaya başladılar. Bunlar Özal'dan sonra oldu, bin dokuz yüz seksen üçten sonra. E, o dönemde madem mal, insan hareketi çoğalıyor, tabii fikir, entelektüel hareket de çoğalır. E, bunun belki bir sonucu olarak benim neslim gerçekten özellikle de yabancı dil bilen e, taşraların ortaya çıkmasıyla beraber böyle bir batıya karşı büyük bir ilgi oldu. Ha niye? İşte biz Müslümanız, efendim Batı e, bu tahakkümü nasıl kurmuş, iki asırdır nasıl sömürüyor? Biz gideceğiz, onun iç yüzünü öğreneceğiz. O yüzden Batılı yazarları okumak lazım. Belki seksenli, hadi diyelim doksanlı yıllar için böyle bir hareket mantıklıydı ve bunu hani bir bilinç göstergesi gibi, bilinçli Müslüman böyle yapar falan gibi takdim ediliyordu. Fakat açıkça söyleyeyim, yani biz bu Batı'yla yüzleşmekten, daha doğrusu Batı'ya kafayı takmaktan kendimizi öğrenemedik. Yani bakın bugün dindar yayın evleri var, dindar arkadaşların yönettiği yayın evleri var. Yani bastıkları kitapların hala yüzde yetmişi, sekseni telif değil. Hala Batı'dan tercüme edip duruyorlar. Felsefe tercümesi ediyor, edebiyat tercümesi ediyor, sanat kitabı tercümesi ediyor, tarih kitabı tercümesi ediyor. Ya güzel kardeşim, bu Batı'nın ürettiklerini iki asırdır ağzımızdan burnumuzdan yediğin yetmiyor mu? Yani sen yeterince mesela bilen adam yetiştiremedin mi? Var. E onların teliflerine ağırlık ver, onları öne çıkar. Hala Batılıların üçüncü dereceden tekrarcılığını yapıyorsun, şarihliğini yapıyorsun. Hala ülkemizde eleştirel de desen Batı'da onu çalıyorsun. Yani arkadaşlar, gündeme esir olmamanın ilk şartı ondan azade olmaktır. Azade ne demek? Beri olmaktır. Yani gündeme bir mesafe koymak, içine düşmek değildir. Efendim Batılılar postmodernizm tartışıyor. Hayda biz de. Efendim onlar işte yeni bir kavram çıktı. E, toplumsal cinsiyet. Aa bir dakika, ona da benim lafım var. Laf yetiştireceğim. Hayatları böyle geçen insanlar var. Bunlar bizim değerlerimiz, bizim toplumumuzun içinden çıkan dindar gençler, hanımlar, beyler. Hayatları bir batılın şerhini yapmakla geçiyor. Diyeceksin ki batılı bilelim ki hakkı yerine koyalım. Fakat onu da yapmıyorlar. Çünkü hakka zaten öncelik vermiyorlar bizimkiler. Yani hayatı boyunca batılı bir filozofun peşine takılıyor. Dindar dediğimiz arkadaş. Hayatı onu zikretmekle geçiyor.
Ee, biraz da Müslümanı zikret ya. Senin açık olduğun taraf batı tarafı değil ki. Batı zaten seni bütün kurumlarıyla iki asırdan beri yerli görünümlerle, yabancı görünümlerle zaten senin e, beynini iğdiş etmiş. Ağzına kadar doldurmuş. Senin ihtiyacın olan şey kendi birikimini öne çıkarmak ve onu elde etmek. O yüzden sevgili gençler, özellikle üniversite okuyan kardeşlerim, bu entelcilik olayına dikkat edin. Yani bu entel gargara çok tehlikeli. Bir insanın fikir olarak bir şeyi takip etmesi, okuması, istifade etmesi ayrı bir şey. Fakat onu sanki bilinçli bir insan olmanın yegane yolu olarak görmesi çok yanlış. Zaten bu kafayla yetişen gençler, yani ne var ne yoksa ya batıya cevap yetiştirmekle veya batıda efendim ne oluyor, aman e, kopmayalım, oradaki gündem, akademide ne konuşuluyor, toplumda ne yapılıyor, hangi politikalar geliştiriliyor falan diyerek aslında daha önce batıcıların Tanzimat'tan beri yaptıkları işlere su taşıyorlar. Şu anda onların desteği daha fazla. Eğer ülkemizde birçok dindar ailenin çocuğu deist oluyorsa, ateist oluyorsa aslında zaten dindar görünümlerin hazırladığı bu ortam yüzünden oluyor. Yani onlar da işte ne doğru varsa batıda var, ne hak varsa batıda var, en baba şeyler batıda. Efendim batıyı bilmeden olmaz diyerek başladılar bu gibi maceralarını şahsen bildiğim insanlar var sonradan zıvanadan çıkan. Yani ne var ne yoksa batı önce eleştiriyle başlıyorlar. Fakat kafayı öyle takmışlar ki eleştiriyle başladıkları şeyin bir süre sonra meftunu oluyor. Niye? Azade kalamıyor. Kendini o sele kaptırıyor. Yani Kemalist'in kapıldığı sel de aynı. O aynı sele kaptırıyor. O yüzden biraz lütfen kendimizi geriye çekelim. Yani herhangi bir insanın eğer o konularla bir ilgisi yoksa felsefeden elde edeceği bir şey yok. Çünkü felsefe kafirlerin gerçek arayışı. Hadi öyle diyelim, gerçekle ilgisi, ilgileri yok da, çünkü gerçekle ilgileri olsaydı mümin olurlardı, bulmuş olsalardı. Dolayısıyla böyle abartmalar, efendim psikolojiyi abartmalar, sanki onu bir hayat anahtarı, iyi bir insan olmak, sanki o müminlikten ötede bir şeymiş gibi, başka bir şeymiş gibi, Resulullah Efendimizin ahlakından haşa başka bir şeymiş gibi. Dolayısıyla dikkat ediyorsanız ölçüler de çarpıtılıyor. Yani psikoloji sana fıtratın üzerinden konuşmuyor. Psikoloji bir kafirin insanı kendini nasıl tanımlıyorsa sana öyle anlatıyor. Ve hatta orada da bir sürü manipülasyon yapıyor. Yani özellikle psikolojinin ürün geliştirmeye kadar, yani propaganda tekniklerine kadar sonuçta para üreten, para getiren sektörler bunlar. Batı'nın o işlere bakışını bilirseniz hiçbirisinde samimiyet aramazsınız. Mutlaka bir şikayet vardır. E şimdi psikolojiyi efendim iyi insan olmanın yolu. Bir sürü psikoloji kitapları, kişisel gelişim zırvaları. E bu adam dindar ise bunu takip eden ben çok üzülüyorum, çok kızıyorum.
Yani sen hadisi şerif okumamışsın, Resulullah Efendimizin ahlakını öğrenmiyorsun. İmam Gazali Hazretleri ne bileyim bir kimyayı saadetini, bir abidler yolunu, hadi İhya'yı okuyamıyorsun diyelim. İhya'yı, daha birçok kendileri adam olmuş, kendileri güzel insan olmuş, bilinen alimlerimizi, ariflerimizi okumuyorsun. Batı'da ateşin dibini boylamış, insanlıkla alakası sadece görünürde olan, kendini yokluktan gelen bir şans eseri ortaya çıkmış addeden insanların fikirlerine, güya ürettikleri bilimlere en yüksek öncelik veriyorsun. Orada da isabetli şeyler bulunabilir. Fakat bulabilmen için önce isabetli ve doğru olan şeyin ne olduğunu bilmen lazım. Doğruluk ve isabet ölçün olması, metren olması lazım. Ona göre ölçmen lazım. Şimdi bizdeki bu şaşkınlık, batıya kafayı takma, her konuda batıdan tercüme yapma, kurumlarımızın bile ismini oradan çıkarıp verme, kanunları hala tercüme edip, kavramları hala tercüme edip e, dindarların kullanması, efendim akademisyen dindar kardeşimizin çıkıp orada bir şey anlatırken batılı bir e, düşünceyi, modeli, felsefeyi e, asla müminlerin anlayışını yansıtacak bir birikime sahip olmaması veya onu önemsememesi. O ayrı, bu ayrı demesi, yani tam bir laik e, tutum sergilemesi. Bunlar bizim büyük sorunlarımız. Bunlar aslında dinden bahsedenin çok olduğu ama dinin kendisini sergileyenin az olduğu bir evreye doğru bizi götürüyor. O yüzden eskiden bizim gençliğimizde ve bizden önceki nesillerde dindarlık ahlakla ölçülüyordu. Çünkü toplumun geneli imanlı addediliyordu. Yani Allahsızlar, dinsizler, İslam düşmanları, işte tek parti döneminde belki açık açık bunu söylüyorlardı ama özellikle altmışlı yıllardan sonra işte ikili, ikircikli bir söylem geliştirmişlerdi. Öyle direkt dinimize cepheden saldıranlar arada bir oluyordu ama sorduğun zaman işte biz de Müslümanız kardeşim, benim dedem efendim hocaydı, babam bilmem Ramazan orucu tutardı falan gibi uydurma şeylerle geçiştirmeye çalışıyorlardı. Arada bir azdıkları dönemler oluyordu, özellikle darbe dönemleri. Fakat iş bizim sahamıza gelince Özal'dan sonra özellikle, yani dindarlar görünür hale gelince ve hatta hakim hale gelince siyasette, ticarette, akademide, toplumun farklı kesimlerinde bu sefer top bizim sahamıza geldi. Ve bu sefer insanlar baktılar. Bakalım dindarlar şimdi gücü eline aldılar. Onlar ne yapacak? Biz açıkçası dini söylem bırakıp işimizde, gücümüzde dinle pek alakası olmayan yönlere doğru sapıyoruz. Yani güç ile ilişkimiz aynı, parayla ilişkimiz, bilgi ile ilişkimiz aynı. Buraların hepsinde büyük ölçüsüzlükler var. Yani ben arada bir rastladığım şeyleri biriktiriyorum. Yani saçmalıklar diye bir klasör yaptım cep telefonumda.
Yani inanılmaz şeyler var. İnanılmaz şeyler var. Üstelik bunu dindarlık namına yapanlar var. Dolayısıyla dinimiz ölçü dini. Yani dindarlık bize hasbelkader verilmiş bir şey değil. Hani ben Türkiye'de doğmasaydım, efendim Almanya'da doğsaydım, e o zaman da oranın malı mı olacaktın? Yani Allahu Teala'yı aramayacak mıydın? Onu iman etmeyecek miydin? Resulullah Efendimiz'e ümmet olmaya çalışmayacak mıydın? Böyle de bir kafa var memleketimizde. Yani hasbelkader işte Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde doğmuşum. E işte o yüzden de Müslüman olduk. Ne yapalım? Herkes Müslümanmış. İşte biz de öyle olduk. Sanki şansına olmuş gibi. Bu imanın kıymetini bilmeme çok tehlikeli bir şeydir. Allah'ın kıymetini bilmeme, her şeyin üstünde Rabbimizi görmeme zaten Allah muhafaza yoldan çıkmanın başıdır. İki şeyle insanlar çıkıyor. Benim de tanıdığım, eskiden dindar olup böyle batıyla yüzleşeceğiz, işte eleştirel şeyler söyleyeceğiz, Müslümanlar, ümmet birliği vesaire diyen e, şu anda maalesef dinden çıkmış tanıdıklarım da var. Onların hepsinin başladıkları nokta iki şey. Bir, dinde hürmetsizlik. İki, hadsizlik. Yani Allah'a, Resulüne, Resulullah Efendimizin ashabına, o ashabın yetiştirdiği sonraki tabi'in döneminden başlayarak büyük alimlere, daha sonra o alimlerin sistemleştirdiği düşünce ve eğitim geleneğini takip eden alimlere, gönül ehli büyük insanlara, bunların hürmeti yok. O yüzden Allah'ın kelamına da mesela yok. Resulullah Efendimizin sözüne de, fiiline de yok. Sahabinin, efendim, tabiinin, tebe-i tabiinin, alimlerin, ariflerin, hatta sıradan Müslümanların hürmetsizler. Yani onu bir filozof kadar kıymet vermiyorlar. Yani cehenneme gitti belli olan kafir bir filozof kadar kıymet vermiyorlar. Okumaya da almışlar, onu da okuyor, bunu da okuyor, onu satıyor. E nefsi tabii orada şişiyor. Birincisi hürmetsizlik. Halbuki dinin en başı hürmettir. Yani Allah'a hürmet, Resulüne hürmet. Allah'ın kitabına hürmet, Resulullah Efendimizin sünnetine hürmet. Yapamıyorsa bile, tam uyamıyorsa bile hürmet etme. Mesela bizim anne ve babalarımız efendim Anadolu'da özellikle okumamış olsalar bile dedelerimiz, ninelerimizin bizden farkı ne abi? Okumamaları değil, hürmetleri. Onlar bilmedikleri zaman bile hürmet ediyorlar. Yani Allah dedi deyince duruyorlar. Resulullah Efendimiz böyle yap deyince duruyorlar. Nereden biliyorsun? Getir bana bakayım bilmem ne e, demiyorlar. Ha, buna ilim katılınca bu iman tabii ki çok daha bilinçli bir hale gelir. Yani cehalet İslam'da övülen bir şey değil elbette. İlim aramak farz herkese. Fakat o hürmet çok önemli. Dinin özü hürmet. İkincisi, bu arkadaşları zıvanadan çıkaran şey hadsizlik. Haddini bilmeme.
Yani ben okudum, şöyle anladım. İşte bu bütün bu ulema yanlış anlamış. <laughs> bin dört yüz yıllık bütün bu devasa alimler yanlış anlamışlar. Arkadaş doğru anlıyor. Onlar bir hadisin mevzu olduğunu anlayamamışlar. Ravilerinin bulunduğu zamanda, daha ilk dönemlerde arkadaşlar bugün anlıyorlar sanki yeni bir ravi görmüşler gibi veya e, ravinin kim olduğunu biliyorlarmış gibi. Dolayısıyla işte bu hadsizlik de, ikisi de dikkat ederseniz nefsin hastalıklarıdır. Hürmetsizlik ve hadsizlik. Hürmet göstereceksin, haddini bileceksin. Okuyalım, evet, yazalım, bilinçli olalım tabii ama önceliklendirelim. Sorumluluklarımız, zamanımızı nasıl kullanacağımızı, muhabbetimizi, enerjimizi nasıl kullanacağımızı belirler. Sorumluluk önceliklerimiz, demin söylediğim o iç içe geçen halkalar gibidir. Onlarla uğraşalım. Şu batı takıntısından bir çıkalım. Bizim asıl cehaletimiz kendimizle ilgili konulardır. Yani akaid bilmemektir, fıkıh bilmemektir, kendimizle ilgili fetva bilmemektir, yaptığımız işle ilgili hükümleri, helal ve haramları bilmemektir. Günlük olaylarda dinimizi hiç aklımıza getirmemektir. Trafikte kul hakkına giriyor musun? O kul hakkı olarak görmüyor. Bir kuyruğa kaynak yapıyor, giriyor musun? Görmüyorsun. Hepsi birden ahlaktır. O yüzden inşallah bu ölçüleri öğrenelim. Önceliği oraya veriyoruz ve Müslüman birikimine veriyoruz. Başka türlü elin tarlasında kendi sebzeni, meyveni ekip biçemezsin. Kendi tarlanda yapacaksın ki o zaman kendi tarlanı bir gel, bir bak, hep batı tarlasında eşelenip duruyorsun maraba gibi. Gel kendi tarlanda efendi ol, kendi toprağına kavuş, onu boş bırakma, onu ekmeye, biçmeye başla ve geçmişini tanı, yerini bil, yurdunu bil. Benim özellikle gençlere vermek istediğim tavsiye bu. Yoksa bu şaşkınlık batıcılarda iki asrımızı götürdü. Yani dindarlarda Allah muhafaza, dinlerini de alıp götürmesin. Allah hepimizi muhafaza etsin. İman yolundan ayırmasın sevgili dostlarım. Allah'a emanet olun.
Loris'in katkılarıyla hazırlanan Bi de Buradan Bak sona erdi.